Klexor kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival oynuyoruz. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar geçen bölüm odun toplama alanı yapmıştık şurada. Buranın ilerisinde. Bu bölüm kamp yapacağız arkadaşlar. Kamp alanı. Ama alan dediğime bakmayın arkadaşlar, yani küçük olacak, o kadar büyük değil. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben video dışı şuraları bayağı bir şey yaptım. Sıfırladım. Çok uğraştırdı ama çok güzel oldu. Şöyle göstereyim, hizalı oldu. Arkadaşlar kampı buraya yapacağız. Tam buraya, bu alana. Ama küçük olacak dediğim gibi, yani alan bile demememiz gerek bunu. Çok küçük. O zaman başlayalım mı? Başlayabiliriz. Tamam, başlayalım şu an. Malzemeler burada arkadaşlar. Hepsi hazır. Tam buraya yapalım. Burası iyi. Şimdi başlayalım arkadaşlar şuraya. Giriş yerleri böyle olacak arkadaşlar. Diğer tarafa da aynı şeyi yapacağız. Buraları yünle kaplayacağız arkadaşlar. Yani renk opsiyoneldi arkadaşlar. Ben de bu rengi seçtim. Sarı. Tamam arkadaşlar, şimdi uyuyalım. Sonra devamını yapalım. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Etrafını kaplayacağız. Çıktı arkadaşlar. Normalde çıkmaz, çıktı. Tavuk. Şimdi şuraları kaplayacağız. Çitle, çit kapısıyla. Burası da tamam. Şimdi şuraya şey koyalım. Tuzak kapısı. Hemen içini yapalım. Arkadaşlar bu bölüm ilk defa değişik bir şey olacak. Hiç kullanmadığım bir şey kullanacağım. Fener. Normalde çok lazım aslında, benim kullanmam gerekti diğer yaptığım şeylerde. Mesela neydi lazımdı? Şu çiftlikte lazımdı arkadaşlar. Orada kullanmadım. Çiftliğe lazımdı. Daha güzel görüntü verebilirdi.
Şu gözcü kulesi var ya arkadaşlar. Oranın şu en üstüne lazımdı. Ama kullanmadım. Evime lazımdı sonra. Bari bu videoda kullanayım ilk defa. Arkadaşlar keşke önceden de kullansaymışım. Harbiden çok güzel duruyor bence. Arkadaşlar şimdi dışarısını yapalım. Burayı da yapalım, ondan sonra bitiyor. Dışarıyı yapalım. Şöyle buraya doğru yapalım. Daha şuraya ateş koyalım arkadaşlar. Kamp ateşini. Ortasına koyalım. Hazır olsun. Daha bunu şuraya alalım arkadaşlar. Biraz daha ileri. Burada olsun. Daha iyi olur. Böyle çok yakın oluyor. Bir de tam orta olmuyor arkadaşlar. Tam ortalamak için şöyle alalım. Bunları biraz daha geri çekelim. Ortalamak istiyorum tam. Hizalı olsun. Daha iyi olur. Şimdi şunları geri çekelim biraz. Arkadaşlar buraya farklı hava katmak için şöyle yapacağız. Bazı yerlerine daha iyi görünsün diye. Daha kamp havası versin diye. Böyle geriye alalım. Tamam, bence yeterli bu kadar. Güzel oldu arkadaşlar. Ben beğendim. Bence güzel oldu. Ama arkadaşlar şimdi bitti bu. Bence toprak falan kırayım biraz. Çünkü çok kısa oldu video. Böyle olmadı. Arkadaşlar şimdi toprak kazacağız. Nereden kazalım?
Şuradan kazalım. Arkadaşlar bu çiftliklere koyun ekledim biraz daha. Daha çok çoğalsınlar diye. Hatta bunları bir besleyelim arkadaşlar. Toprak kazmadan önce. Buğdayla besleyelim. Arkadaşlar şu inekleri de şey yapalım. Buradan çiftleştirelim. Bunları da. Hepsi lazım olacak. Yani yemek olsun, süt olsun. Çok gerek yok gerçi bu oyunda ama. Yani yemek için daha çok can veriyorlar. Havuçtan falan. Ekmekten daha çok can veriyorlar. Pişince. Bunları da çiftleştirelim. Tamam arkadaşlar. Oldu. Şimdi arkadaşlar şu kürekleri bitene kadar kazacağız. Ondan sonra videomuzun sonuna geleceğiz. Şöyle yavaştan kasalım. Kürek bitti arkadaşlar. Burada bitti. O zaman şu taş yerleri kapatıp videonun sonuna gelelim.
Bitirdik arkadaşlar. Şimdi şu gözcü kulesine çıkalım. M L G deneyelim, videoyu bitirelim. Bu bölüm bence çok güzel oldu. Şu kamp alanı. Olmadı. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.